Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu çok kolay ve çok şık duran bir modeli yapacağız. Ben bu modeli orta kısımları krem renk, etraflarını jüt renkle yaptım. Bunu isterseniz orta renkleri renkli renkli de yapabilirsiniz. Komple sade de yapabilirsiniz. Bu modeli yaparken ilk önce bu şekilde motifleri yapıyoruz tek tek. Ondan sonra etrafını sık iğne yaparak hem motifleri birleştiriyoruz hem de çerçevesini yapıyoruz. Bu modeli yaparken ben bu şekilde daha önce kullandığım yüzde yüz koton iplerimden kullanıyorum. Yurt dışında yaşadığım için yabancı marka kullanıyorum. Türkiye'de buna benzer ipler var, yüzde yüz koton. Arkasını okuyunca, içeriğine bakınca yüzde yüz koton diye yazıyor. Kendim kullanmadığım için tam marka veremeyeceğim ama Instagram hesabımda sizden gelen resimlerden birkaç tane marka ekledim oraya. Öne çıkanlar bölümünde, ip yazan bölümünde bakabilirsiniz. Orada Türkiye'deki yüzde yüz koton markaları oraya ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Aklımda şu anda kalan sadece natural koton, yakut koton, bir de bu şekilde jüt ip kullandım. Bu jüt ipim de yaklaşık bir milimetre. Yani çok kalın değil. Hem yumuşak hem de kalın değil. İstediğiniz marka kullanabilirsiniz. Marka önemli değil bunda. Sadece kokusu olmasın. Hoşunuza giden bir ip olsun. Dediğim gibi bu bir milimetre. Bu ipim de iki milimetre kadar görünüyor. Şöyle benimki kıvrılmış, bükümlü. Türkiye'de bu makrome ipleri kullananlar da var. Ama bu makrome ipi gibi değil. iki milimetre gibi görünüyor ama iki milimetrelik makrome ipi gibi değil. Daha ince görünüyor. Şimdi modelimize ilk önce motifi yaparak başlayalım. Bir de bu modeli ben yaparken iki buçuk milimetre tığ kullandım. Motifimize sihirli halka yaparak başlayalım. Ben sihirli halkamı bu şekilde yapıyorum. Aslında farklı da yapılabiliyor. Ben bu şekilde daha kolayıma geldiği için bu şekilde yapıyorum. İpi orta parmağımın ön tarafına arka tarafa doğru doluyorum. Birleşim noktasından tutuyorum. İpin altından tığımı yerleştiriyorum. Diğer ipi oradan alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sihirli halkam oluşmuş oluyor. Şimdi bu bir. Toplamda üç zincir çekeceğiz. üç. Bu şimdi bizim ilk trabzanımız sayılıyor. Toplamda üç trabzan olacak. iki zincir çektim. Aynı bu şekilde üç tane trabzan yapıyoruz.
Tekrar iki zincir. Bu şekilde toplam dört tane olacak. dört tane üçlü trabzan. Tekrar iki zincir. Şimdi halkamızı iyice sıkabiliriz. Tekrar iki zincir çekip bu ilk yaptığımız zincirin tepesine batıp birleştiriyoruz. Bu ipimizi de arkadan böyle birleştirelim. Şimdi ikinci sıraya başlayacağız. Tekrar üç zincir çekip başlıyorum. Şimdi ben bu ikinci trabzan tepesine batmış oluyorum. Şimdi üçüncüye batıyorum. İlkine batmamış görünüyoruz şu anda. En sonda oraya batacağız. Şimdi boşluğa gelip iki tane trabzan yapalım. iki zincir çekip köşemizi yapıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Tekrar bu trabzanların başına iki tane trabzan yapıyoruz. Şimdi bu üç tane trabzanın tepelerine birer tane batıyoruz. Boşlukta iki tane trabzan, köşede iki tane zincir, boşlukta iki tane trabzan. Şimdi bunların üzerlerine birer tane trabzan. Tekrar köşede iki zincir. Sonuna kadar aynı işlemi yapacağız. Başlangıçta iki tane trabzan yaptım. Trabzanların üzerine birer tane yapıyoruz.
Boşlukta iki tane trabzan. Köşede iki zincir. Şimdi bu tarafa geliyorum. Boşlukta iki trabzan. Şimdi bir de bu ilk trabzanın tepesine batmamıştım. Bir tane de onun üstüne trabzan yapıyoruz. Ve bu ilk yaptığımızın tepesine batıp ilmeğimi geçiriyorum. Buradan da ilmeğimi geçiriyorum. Geçirip buradan ipimizi kesiyoruz. Daha iyi görünmesi için yanındakinden de bir sefer aynı işlemi yapıyorum. İpimizi keselim. Ve motifimiz bitiyor. Motif işlemi bu kadar. İlk sırada üç trabzan iki zincir. İkinci sırada bu boşluklarda ikişer tane trabzan yapıyoruz. Arada iki zincir. Trabzanların üzerine birer tane yapıyoruz. Motif yapılışı bu kadar. Şimdi etrafını yapacağız. Genişliğini burada belirlemeniz gerekiyor. Bu köşeden köşeye olacak bunlar. Köşeden köşeye tutturacağız bu şekilde. Mesela ben genişliğini dört motif olarak yaptım. Eğer siz bunu genişletmek istiyorsanız bir motif daha ekleyebilirsiniz. iki motif daha ekleyebilirsiniz. İsteğinize bağlı. Genişliğini o şekilde ayarlıyorsunuz. Köşeden köşeye ölçü sizinkiler kaç santim oluyorsa hesaplayın, yapacağınız genişliğe kaç motif sığıyor. Böyle yan yana koyup da bakabilirsiniz. Benim için dört yeterli. Ben dört yapacağım. İsterseniz bu gözünüze küçük geliyorsa daha da ekleyebilirsiniz. Şimdi jüt ipimi aldım. Bir zincir çekerek başladım. Bu ipleri saklamıyorum çünkü sık iğne yaparken altında saklanıyor. Şimdi bunda da köşede bu jüt iple hep sık iğne yapacağız ama bu aşağıdaki işlemin aynısını yapacağız. Başlarda iki tane boşlukta sık iğne yapıyoruz. Bütün trabzanların tepesine birer tane sık iğne yaparak devam ediyoruz.
Bu şekilde iplerimizi de saklamış olduk. Şimdi boşlukta iki tane sık iğne yapıyoruz. Aynı aşağıdaki gibi. Şimdi iki tane de zincir çekelim. Tekrar boşlukta iki sık iğne. Şimdi trabzanların tepesine birer tane sık iğne yapıyoruz. Boşlukta iki tane sık iğne. Şimdi bu ilk sırada sadece iki kenarlarını yapıyoruz. Dönüşte diğer kenarlarını yapacağız. Bu hep böyle olacak. Giderken bu şekilde iki kenar, dönüşte iki kenar yapacağız. Şimdi bir motifi yaptıktan sonra, iki sık iğne yaptıktan sonra bir zincir çekerek diğer motifimizi alalım. Tekrar köşeden başlıyoruz. İki tane sık iğne. Sonra bütün trabzanların tepesine sık iğne yapıyoruz. Bu köşede de iki sık iğne. Aynı şimdi buradaki işlemi yapacağız. iki zincir, iki tane sık iğne. Bu şekilde bu köşeye kadar geliyoruz. Şimdi köşeye geldik tekrar. iki sık iğne, bir zincir. Bu şekilde toplamda dört tane motif ya da yapmak istediğiniz motif kadar ekleyelim. Sonra diğer dönüş sırasını göstereyim. Ben şimdi dört tane motif ekledim. Bu benim yapmak istediğim genişlik. Siz daha eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Tam yarısını yaptım. iki zincir çekiyorum. Diğer köşelerde yaptığım gibi. iki sık iğne başlangıçta. Aynı aşağıda yaptığım gibi şimdi bu şekilde dönüyoruz. Bütün trabzanların tepesine birer sık iğne.
Bitişte iki sık iğne, köşede iki zincir, başlangıçta iki sık iğne, bütün trabzanların üzerine birer sık iğne. Bütün trabzanların üzerine yaptıktan sonra boşlukta iki sık iğne. Burada ben diğer ucunu birleştirmiyorum. Direkt bir zincir çekip diğer motifin boşluğuna gidiyorum. Oradan başlıyorum tekrar. iki sık iğne boşlukta, sonra bütün trabzanların üzerine sık iğne yapıyoruz. Aynı bu işlemi yapıyoruz. Geçerken de aynı bu şekilde gösterdiğim gibi bu sonuna kadar yapalım. Bu bitiş noktasında tekrar devam edelim. Şimdi ben başlangıç noktasına kadar geldim. Bir zincir çekip bu ilk yaptığımızın tepesine batıp birleştiriyorum. Şimdi burada on zincir çekiyorum. Ama rahat bırakarak, böyle hiç sıkmadan. on tane zincir çektim. Şimdi artık diğer sıraya geçiyoruz. Diğer motifleri ekleyeceğiz. Burada ben on zincir çektim ama sizinki böyle hani kasma yaparsa zincir ekleyebilirsiniz. Ya da bu şekilde gevşek duruyorsa bunun zincirlerini azaltabilirsiniz. Bunu siz kendi el sıklığınıza göre ayarlamanız gerekiyor. Benim için on ideal oldu. Şimdi diğer motifi alıyorum. Aynı diğerlerindeki gibi köşeden birleştiriyorum. Yani köşeden başlıyorum. iki sık iğne ve bütün trabzanların tepesine birer sık iğne yapıyoruz. Köşeye kadar, bu köşede diğer motife birleştireceğiz. Bu işlem hem motife hava katıyor hem de birleştirme işlemi oluyor. Şimdi bu köşeye kadar geldim. Köşede iki tane sık iğne.
Bir zincir tığımdan çıkarıyorum. Bu köşeyi birleştireceğiz. Az önceki dediğim işlem buydu. Motifi düzeltince burası tam ideal durması gerekiyor. Ne çok kassın ne de çok gevşek dursun bu şekilde. Tam böyle köşe köşeye gelince burası ideal ölçüde olması gerekiyor. Dediğim gibi o zincir sayısını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben onu kullandım. Benim için yeterli. Şimdi bu aşağıdaki köşeden tığımı geçiriyorum. İlmeğimi oradan alıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Boşluğuma geliyorum. İki sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar tekrar aynı işlemi yapalım. Boşlukta iki sık iğne. Şimdi burada aynı buradaki işlemi yapıyoruz. Bir zincir, diğer motifi alıyoruz. Köşeden başlıyoruz. Köşede iki sık iğne, bir zincir, tığımızdan çıkarıyoruz. Bakın sıradaki motifin köşesinden ilmeğimi alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar köşede başlıyorum. Bu işlem sıra sonuna kadar bu işlemi yapıyoruz. Dönüşte de aynı buradaki gibi yapıyoruz. Ve bundan sonrası hep aynı. Bundan sonrasını çekmeyeceğim. Şimdi bu şekilde yapmak istediğiniz uzunluğa kadar yapıyorsunuz. Tam ölçü bilmiyorum siz ne büyüklükte yapmak istiyorsunuz ya, tam ölçü veremiyorum. Bu şekilde istediğiniz ideal ölçüye kadar devam edebilirsiniz. Ben ideal ölçüye gelince bitireceğim. Ondan sonra uç kısmını göstereceğim size. Şimdi ben e, çok fazla uzatmadan şu kadar yaptım şimdilik. Ben bunu daha devam edeceğim. Sizlere göstermek için video çok uzun zaman almasın diye. Şimdilik bu boyutta yaptım. Model giderken tek tarafında zincir var. Tek tarafında zincir yok. Bu şekilde oluyor. Şimdi biz bu tek kenarı yaptık. Başını yapacağız ve diğer kenarı yapacağız şu anda.
Tekrar ben bu başlangıç noktasına kadar geldim. Bütün işlemleri yaptım. Bu köşede de bu kenarda ne kadar zincir çektiyseniz bu köşede de o kadar çekiyorsunuz. Ben burada on çekmiştim. Köşede on yapıyorum. Bütün kenarlar aynı oluyor. Her yerde aynı şekilde zincir çekiyoruz. on tane zincir çektim. Tersine dönüyorum. Motifin tepesine batıp bir sık iğne. on tane zincir çekiyorum. Diğer motifin köşesine batıyorum. Bütün kenarları bu şekilde yapıyoruz. on zincir. Zincirleri çok sıkmıyoruz. Rahat bir şekilde, çünkü motifler arasında germe ya da boşluk olmasın. Sonra diğer motifin köşesine geliyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Bütün kenarları aynı şekilde yapıyoruz. Dediğim gibi köşelerde de bir köşeden bir köşeye de on zincir. Bu köşeye kadar geliyoruz. Buradan da on zincir çekip dönüyoruz. Bütün kenarları yapıyoruz. Bu kenarı sonuna kadar ve alt kısmını da bu köşeye kadar aynı işlemi yapıyoruz. Benim kenar işlemi bitti. Şimdi püskül kısmını göstereceğim. Bu püskülü istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi benim göstereceğim şekilde de yapabilirsiniz. Diğer normal püskül yaparak da yapabilirsiniz. Bu kısmı istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Size kalmış. Ben püskülü yaparken bu motifin renginde kullanacağım. Çünkü jüt ip biraz sert olduğu için sert durabilir püsküller. Hani dik dik duracaktır. Bu daha yumuşak olduğu için bunu kullanmak istedim ben. Siz bunu eğer renkli motifler yaptıysanız renk renkte yapabilirsiniz. Her renkten birer tane püskül. Ben diğer renkli runner'ımda o şekilde yaptım. Dediğim gibi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu püskül bana kolay geldiği için bu püskülü tercih ediyorum. Yaklaşık şu boylarda kaç santimdir bilmiyorum. Yani yaklaşık bu dört motife gelecek kadar uzunlukta kestim. Toplamda on tane. İki ucu ucuca getiriyorum. Üst taraftan alt tarafa doğru geçiriyorum. Bu halkamın içinden bakın aşağıdan beri parmaklarımı geçirdim. Püskülü bu şekilde çektiriyorum.
Bu kolay püskül olduğu için bunu yapıyorum ben. Bu şekilde bütün boşlukları yapıyoruz. Bu köşelere de koyuyoruz. Bu boşluklara da koyuyoruz. Ucunu da düzeltiyoruz. Runner'ımız bitmiş oluyor. Modelin yapılışı bu kadar arkadaşlar. Ben toplamda on bir sıra yaptım. Siz istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Genişliğinde siz daha da geniş yapabilirsiniz. Bu benim için ideal bir genişlikte. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Bu videomu beğendiyseniz beğen ve yorum yapabilirsiniz. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum.